Hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk.
Evet abi, bildiğin gibi yirmi üç Nisan bayramını kutladık. Konuyla ilgili fikirlerini alalım istedik. Bugün Tehlikeli Sularda serisinin ilk videosunu çekeceğiz ve konumuz ATATÜRK.
Ulan bu arada videoları iki kişi seyrediyor zannedersin ulusa sesleniş yapıyorum anasını satayım. Ama samimi söylüyorum, buradaki hazırlık o şekilde bak. Ciddi söylüyorum, acayip güzel çalışıyoruz. Umarız devamı da gelecek. O yüzden daha bismillah videoya girmeden hemen bir söyleyeyim. Babacım bak, YouTube'da abone olmak, beğeni atmak bedava. Dilendirmeyin adamı. Şu beğeni butonuna bir tıklayabilirseniz, bir de üstüne abone olursanız. Zilleri de açın lan, ne olacak zaten on günde bir video yayınlıyoruz anasını satayım. Herkes tembel. Bize de bir faydanız olur. Bugün Tehlikeli Sularda serisinin ilk bölümünü çekiyoruz. Oldukça sıkıntılı konulardan bahsedeceğiz burada. Ses bozma da artacak, flular da artacak. Öbür türlü beni çizecekler, çizmesinler. Yazık değil mi gencecik çocuğa? Lan bu arada hala kendimden genç diye bahsediyor olmama da bayılıyorum. Hani şu içimizdeki çocuk hikayesi var ya, benim içimdeki çocuğun hala sakalları beyazlamadı. Dıştaki adama bakmayın siz. ATATÜRK'ü konuşacağız. Muhtemelen birilerinin kulakları dikilecektir abi. Bir şeyleri tabulaştırmak konusunda bizden iyi bir memleket muhtemelen yok. İlginç bir şekilde bazı konuları hiçbir şekilde eleştiriye açamıyorsunuz. Din de bu şekilde, ATATÜRK de böyle. Olaylara saygı göstermektense saygının onları duvarda yükseğe asmak olduğuna inanıyoruz biz genelde. Bu da şahsi fikrim, memleketin ilerlemesi önüne koyulmuş çok akıllıca ve çok ciddi bir problem.
Ne demek istiyorsun abi? Nasıl saygı? Tam anlamadım.
Şimdi şöyle babacığım bak. Bizde genel bir kanı vardır ya, şimdi bizim saygı düzenimiz farklı. Örneğin babanın karşısında işte bacak bacak üstüne atmak yanlıştır deniyor değil mi? Veya sigara içmek ayıptır. Ya arkadaş, bir konuya gösterdiğin saygıyı eserden aldığın dersleri hayatına ne kadar uyguladığınla gösterirsin ya. Babanın karşısında sigara içmedin, süper. Odadan çıkarken geri geri ve sakin adımlarla çıktın, asla sırtını dönmedin, süpersin. Veya bacak bacak üstüne atmıyorsun. Ya ne kadar muhteşem bir saygı örneğisin, değil mi? Değil abi. Hiç değil. İşin bu faslı mallık. Şimdi bütün bunları yaptın. Tamam eyvallah. Sayende baban ego olarak tavan yap. Tamam da söylediklerini hayatında uygulamayı ne kadar becerebildin? Temel soru bu değil mi abi? İşte bizdeki uygulama yanlışı da bu noktada başlıyor zaten. İnsanlar fiziki bir takım kuralları uygularken çok başarılılar. Ama asıl değer kazandırıcı noktayı hayata entegre etme konusunda yerlerde sürünüyoruz. O kısmı daha ziyade ah yapıyorsun geçiyor. Elimizdeki bunca muhteşem kaynağı değerlendirememe sebeplerimizden bir tanesi bu abi. Gelelim ATATÜRK'e.
Öncelikle abi bu videoda baştan sona Atatürk'ün resimlerini görmek istiyorum. Arkaya da kocaman bir Türk bayrağı yapın abi. Bunu seyredince diyecekler ki ya ne kadar şovenist tavırlar. Bu hadisenin şovenizmle hiçbir alakası yok. Bak abiciğim, elinde olan değerlerden bahsetmek ukalalık görülüyor ya bizde. Hayır, o ukalalık değil abi. Elinde olmayan bir şeyden varmışçasına bahsetmek ya da sahip olduğunu abartarak anlatmak ukalalık. Bunu kabul edebilirim. Ama olduğunla övünmek sadece övünmektir abi. Başka hiçbir şey değildir. Dolayısıyla bana şovenizmden bahsetmeyin. Gün gelince o konuyu da ele alırız. Türkiye'yi sevmek, Türkiye'li olmaktan gurur duymak. Bunların şovenizm olduğunu kabul edemem. Yazın abi Google'a Fransa'nın zaferleri diye, ortaya çıkan sonuçları bir okuyun. Sonra da gidip oradaki vatanperverliği görün. İşte bak, şovenizm budur. Fransa'ya gittiğinizde İngilizce bilir hepsi ama sorduğunuz soru Fransızca değilse dönüp de cevap alamazsınız. Adam o topraklar içerisinde Fransızca konuşulmasını talep ediyor. Çok basit ya. Napolyon, Napolyon, Jeanne d'Arc bilmem ne diye geziyorlar ortalıkta. Charles de Gaulle'ler bilmem neler. Zannedersin ki Fransa tarihi yıkmış geçirmiş ortalığı. İşte kardeşim bak, bu konuda hakikaten böyle göğsünü gere gere övünebilecek bir memleketin insanıyız biz ya. Ve bunun da temel kaynağı Atatürk'tür abi. Şöyle basitçe başlayalım. Atatürk'ü tanıyor musunuz abi? Bokumu tanıyorsunuz. Fikriniz yok Atatürk'ün kim olduğuna dair. Koca bir dağ var karşında. Sen gitmişsin dağın tepesinde bir tane ağacın yüzüne bakmışsın, diyorsun ki ben bu dağı biliyorum artık. İşte o kadar basit değil. Yıllardır, yıllardır Atatürk araştırmacısı olan insanlar var ve hala bu deryanın sonunu getirebilmiş değiller. Sen nasıl iki kalem fikrinle Atatürk'ü tanıyorum diyorsun ya. Şimdi bak herkes dikti kulakları değil mi? Atatürkçü olanlar da karşı çıkacak bu söylediğime. Nasıl olduğunu anlayamasam da var ya öyle mallar. Atatürk düşmanları da karşı çıkacak. İşte bütün mevzu tabulaştırmaktan ibaret. Bak size bir örnek vereyim mi abi? Bundan yaklaşık belki de on beş yirmi sene önce Avrupa'da bir toplantıdayız. Bir ton insan var çeşit çeşit memleketten. Yaşımız da genç o dönemler işte malum biliyorsun. Üniversite yılları. Şimdi akşam sohbet ediliyor. Sırp arkadaşlar da var. Bir sohbet oldu malum, o zamanlar gündemdeydi konu. Şimdilerde unutuldu geçti artık. Günümüzde daha ziyade kim kimle çıkmış, ne olmuş bunlar konuşuluyor ya. Bunlar daha trendi hadiseler. Konuşma esnasında Milošević'ten bahsettik. Milošević kim tanıyor musun? Onu da bilme abi. Sadece şunu bilmen yeterli. Bu adam tarihte kasap lakabıyla anılıyor. Atatürk ne diye anılıyor? Bak birazdan ondan da bahsedeceğiz. Aradaki farkı gör. Bu Sırp kardeşlerim bana, bak kemiksiz söylüyorum ya, abartısız söylüyorum. İki saat boyunca kasap diye tüm dünyanın andığı bu Milošević şerefsizini anlattılar ya. Yaptığı her şeyi hangi motivasyonla yaptığını, tarihte bu işin gerisinde nelerin olduğunu, hangi olayların bu şekilde davranmaya ittiğini, bunların hepsini ya kütür kütür anlattı herifler. Ben de böyle mal gibi seyrettim.
Yanımdaki Türk heyetiyle beraber. İşte bak, birisini tanımak, anlamak ya da bir olayı, kişilerden bahsetmek zorunda değiliz. Bir şeyi anlamak için tezini bileceksin, antitezini bileceksin ve bunların hepsini de demokratik bir ortamda savunabileceksin. Yeri geldiğinde çürütüleceksin, onu da kabul edeceksin. Abi. Arap bir arkadaşım var. Türkiye'de yaşıyor şu an, yerleşti. Dedi ki ya kimseye soramıyorum. Bari sana sorayım. Sen bu konularda biraz daha açık görüşlüsün. Girdiğim her yerde, dükkanından devlet dairesine, her yerde Atatürk'ün resimleri var. Neden dedi ya? Var mı cevabı? Böyle bakacak mısın? Şey mi diyeceksin? Ee, Türkiye'yi o kurdu. Bu kadar mı? İşte Atatürk bu kadar değil abi. Senin Atatürk'e dair bildiğin ne? Pembe Köşk, Zübeyde Hanım tarlada karga kovalıyormuş. Savaşmış, savaşmış, savaşmış. Türkiye'yi kurmuş. Hiçbir fikrinin olmadığı bir çocukluk dönemi var. Askeri kişiliği var Atatürk'ün. Devlet adamlığı kişiliği var. Değil mi? İşte değil. Bu kadar basit olsaydı zaten bugün anıyor olmazdın abicim. Demek ki bu işin içinde senin bilmediğin bir takım şeyler var. Bak şimdi eşek kafalı arkadaş. En basitinden ulan hiçbir şey yapamıyorsun değil mi? Nutuk da mı okumadın lan? Ki okumadın biliyorum. Herkes okudu. Bak sordum mu nutuk okumayan adam yok memlekette. Ama ne hikmetse içeriğine dair fikri olan da yok. Çok komedi bir düzen aslında. Bilmediğimizi söylemek de ayıp. Ulan bilmediğini itiraf edeceksin ki öğrenmeye başlayabilesin. Ama konumuz Atatürk olunca nutuk da hiçbir şeyi çözmüyor. Çünkü nutuğun içeriği de sadece belli bir takım olayları alıyor. Şimdi bahsedeceğimizse daha farklı bir Atatürk. Bak nasıl bir Atatürk? Sanat konusunda Atatürk, matematik konusunda Atatürk, dil bilgisi konusunda Atatürk, tarih konusunda Atatürk, arkeoloji konusunda, çevrecilik konusunda Atatürk. Anlatabiliyor muyum? Bak bu bir derya. Şimdi ben sana kısa kısa örneklerle anlatayım abi. İnan konunun belki de yüzde onunu bile ortaya koyma imkanım olmayacak. Ama elimden gelirse en azından bir kesimin olsun o at gözlüğünü çıkartıp olaylara biraz daha geniş açıdan bakmasını sağlarsak ne mutlu bize diyelim abi. İlk olarak karşınızda çevreci Atatürk var. Şimdi çevrecilik akımı şu gün zaten herkesin dilinde. Lafım yok. Ama bin dokuz yüz seksen öncesine gittiğiniz zaman dünyada henüz daha böyle bir çevreci akım yok abi. Hani ağaç dikelim, ağacı koruyalım, işte doğayı sev, yeşili koru. Bu akımın bil cümlesi bin dokuz yüz seksen ve sonrasında dünyanın içine ettiğimiz anlaşılınca başlıyor. Ve bir yanda da abi karşımızda koca Atatürk var işte. Araştırın, Atatürk'ün ağladığı anların sayısı çok az tarihte. Şimdi bahsedeceğim an Atatürk'ün ağladığı ender anlardan bir tanesi. Meclis kurulmuş o yıllar, tahmin etmeye çalışın. Çankaya Köşkü'nden meclise giden yol üzerinde bir tane iğde ağacı var. Atatürk aracı oradan geçerken durduruyor, gidiyor ve bu ağacın önünde selam duruyor abi. Sonra da diyorlar ki ya paşam, ağacın önünde selam durmak nedir? Diyor ki Anadolu'nun neferidir. Bu toprağın Her neferinin selamı hakkı var. Böyle sevdiği bir iğde ağacı var. Aradan zaman geçiyor, bir gün yolda ilerlerken bir bakıyor ağaç yerinde yok. Hemen durduruyor arabayı. Ya diyor hayırdır, ağaç nerede? Diyorlar ki paşam yolu kapatıyordu. Mecburen kestik. Ya diyor arkadaş mutlaka diyor bir çözüm bulurduk. Ağacı kesmek midir çözüm? Ve sonrasında yaveriyle şoförün ifadeleri bunlar. Aracına geçiyor ve dayanamadan hüngür hüngür ağlıyor. Bak bir tane ağaç, kafanızı bir çevirin bakın, sahillerde biraz daha fazla otel olsun diye yemediğimiz orman kalmadı ya. Canına tükürdük Anadolu'nun. Nesle dönüp baktığın zaman bir iğde ağacı için gözyaşı döken bir lider var arkanda. Kimi tanıyorsun abi? Çankaya Köşkü'nün bahçesinde bir tane çınar ağacı var. Atatürk bir gün bir bakıyor, bahçıvan çınar ağacını kesmeye hazırlık yapıyor. Diyor ki ya ne yapıyorsun sen? Koca çınar ağacı kesilir mi? Bahçıvan dönüyor diyor ki paşam diyor köşkün temellerine ulaştı kökler. Sıkıntı yaratacak bize. Atatürk diyor ki kesmeyelim. Bir çözüm mutlaka bulunur. Gerekirse diyor köşkü kaydırırız ama diyor çınar ağacına dokunma. Sonrasında ne yapıyor? Bak abi bahsettiğimiz adam mimar değil, ziraatçı değil, mühendis değil, askeri eğitim almış bir insandan bahsediyoruz. Ne yapıyor biliyor musun? İstanbul'dan tramvay rayları taşıtıyor Yalova'ya. Sonrasında bunlar köşke geliyor. Kendisi de kazıda kendi hazırladığı projeyi hayata geçiriyor ve köşkün altına getirttiği tramvay raylarını döşeyerek Çankaya Köşkü'nü dört metre seksen santim kaydırarak çınar ağacının ayakta kalmasını sağlıyor. O çınar ağacı bugün hala Çankaya Köşkü'nün orada. Dünya tarihine baktığın zaman bu amaçla var olan bir binanın olduğu yerden hareket ettirilmesi bundan altmış yetmiş yıllar sonra kayda giriyor ve dünyada ilk kez olarak tanıtılıyor. Peki sen güzel kardeşim bu olayı duydun mu hiç daha önceden? En ufak bir fikrin var mıydı? Hah bak şimdi var. Söğütözü ve Söğütözü'ndeki Atatürk Kulübesi. Bilmem hiç duydunuz mu? Atatürk'ün çok sevdiği bir yer burası. seksen tane söğüt ağacı var bu bölgede. Atatürk de her fırsatta gidiyor burada dinleniyor, rahatlıyor. Sonra bir gün çevresindekilere diyor ki ya keşke şurada kendime ait bir kulübem olsa. Diyorlar ki paşam hemen yaparız. Peki diyor ağaçları ne yapacağız? Ne olacak diyorlar ya söğüt ağacı buradan çeker öbür tarafa koyarız. Gene tutar gene tutar. Dönüyor diyor ki Atatürk bir şartla kabul ederim söylediğiniz şeyi. Söğütlerin her birinin söküldüğünü, tekrar ekildikleri yerde tuttuklarını göreceğim. Sonrasında burada kendime ait ufak bir kulübe yapılmasını kabul ederim. Ve hakikaten sökülmesi gereken her bir söğüt ağacının sökülmesinde ve tekrar dikilmesinde orada bulunuyor, tuttuklarını görüyor ve sonrasında kulübe yapılıyor. Yani düşünebiliyor musun? Henüz daha moda olmasından yıllar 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 önce onca işin arasında ülke yeni kurulmuş, fakirlik var. Ya bütün bunlara nasıl zaman ayırdı bu adam diye hiç mi sormuyorsun kendine?
Daha doğrusu şöyle, bu soruyu kendine yöneltebilmen için şu ana kadar kim sana nerede, ne zaman, hangi kaynakta bununla alakalı bir şeyler anlat. Tahsin Coşkan'ın bir anısı var Atatürk'e dair. Yine konuyla alakalı. Atatürk Tahsin Coşkan'ı çağırıyor. Diyor ki ya bir arazi var. Gel diyor şuraya bir gidelim. Hayvan leşleri olan bataklık, sivrisinek dolu. Diyor ki tüm masraflarını kendim karşılayarak buraya diyor bir orman çiftliği yaptırmak istiyorum. Tahsin Bey diyor ki ya paşam bu arazinin ne olduğu zaten ortada. Buraya yaptığınız iş ya diyor cebinizdeki parayı tüketir ya da diyor zamanınızı tüketir. Boşuna hiç uğraşmayalım. Bu arazide hiçbir şey olmaz. Atatürk diyor ki olur, olmalı. Sonrasında Tahsin Bey gidiyor. Dönem ziraatçilerinin hepsiyle o bölgeyi tetkik ediyorlar. Bahsedilen bölgede hiçbir şeyin yetişmeyeceğine dair de Atatürk'e bir yazı sunuyorlar. Atatürk yazının altına şöyle bir not düşüyor. Vatan toprağıdır, kendi kaderine terk edilemez. Ve sonrasında yine kendi hazırladığı bir projeyi uygulamaya başlıyor. Oraya köknar dikiyor, buraya çam ağacı dikiyor. Gün geliyor. Bak bu tarihi hiç duymadınız. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz otuz üç. Atatürk ilk defa çevre günü ilan ediyor bugünü ve halkı Ankara'dan trenlerle bu bölgeye getiriyor. Ağaçlar dikilmiş, bir havuz var, halk piknik yapıyor, eğleniyor, havuza giriliyor vesaire. Atatürk'ün Nebizade diye bir arkadaşı var. Mevzuya dair kafa karışık. Diyor ki ya paşam burası nasıl bu hale gelir? Atatürk diyor ki Tahsin'le konuşmayı yaptıktan sonra köşke gidip kıyafet değiştirip halkın arasına karıştım bu bölgede. Tabii beni tanımadılar haliyle. Ben de sordum diyor. Ya ağalar bu bölgede bir şey ekip biçmek istesek sonuç ne olur? Diyorlar ki sen şuradan bir tane toprak testiyi kap gel, biz sana durumu anlatalım. Testiyi su dolduruyorlar. Atatürk'e diyorlar ki git bunu o bölgeye göm, iki gün sonra gel sonucun ne olduğuna hep beraber bakalım. Ya diyor o iki gün nasıl geçti Çankaya Köşkü'nde bir bana sor. İki günün sonunda testiyi çıkartıyorlar. Bakıyorlar içinde su falan kalmamış. Bak diyorlar testinin içindeki su kurumuş. Tamam diyorlar hani toprak çorak gözüküyor ama suyu emiyor. Sen burayla biraz uğraş, ne ekersen biçersin diyorlar. Bunun üstüne Atatürk bu projesini uygulamaya başlıyor ve o ziraatçilerin hazırlayıp getirdiği burada hiçbir şey yetişmez yazısını okuduğu dönemde aslında projeyi de başlatmış durumda. Ve tamamıyla tüm masrafları kendi cebinden karşılıyor. Üstelik bu bölgeden elde edilen karı da kabul etmiyor. Bu bahsettiğimiz çorak, bataklık, berbat arazi bugünkü Atatürk Orman Çiftliği. İleri görüşü görüyor musun? Her konuyla alakalı elinden geldiğince kendini donatmak senin boynunun borcu. Tarihinde böyle bir lider var ya. Bak insanlarda yok bu. Devam edelim. Daha çok konuşacağız. Arkeoloji konusuna da el atıyor abi. Zaten tarih konusunda muazzam bir araştırmacı. Anadolu toprağının önceki uygarlıklarına dair ciddi anlamda okuyup öğrenen bir insan. Cumhuriyet'in ilk dönemleri ciddi bir arkeolojik yatırım var. Yani arkeoloji araştırmaları yapılıyor, müzelerin açılmasına karar veriyor Atatürk. Ve bu işler böyle şimdi alıştığımız düzen ben beğendim yapın ulan falan şeklinde olmuyor abi. Bir bakıyorsunuz ulan Efes'te kazılar var, oraya gitmiş. Konya'da kazılar başlıyor, oraya gidiyor. Ve zaman geliyor beş Mayıs bin dokuz dokuz yüz otuz beş Ahlatlıbel'de kazılar yapılıyor. Atatürk bölgeyi görmeye gidiyor. Dönemin arkeologları kazıyı yürütüyorlar. Herhangi bir sonuç elde edilemiyor. Abi Atatürk gidiyor. Üç gün boyunca kendini köşke kapatıyor. Çılgınlar gibi okuyor, araştırıyor, uyku uyumadan üç gününü tamamlıyor. Tekrar çıkıyor arkeologların karşısına ve diyor ki yanlış bölgeyi kazıyorsunuz. Burayı kazmanız lazım. Arkeologlar diyor ki ya paşam tamam, hani askersin eyvallah tamam, devlet adamı okey kabul ettik. Ama baba diyorlar yani bırak gözünü seveyim, arkeolojiyi de biz yapalım. Atatürk diyor ki bu bölgeyi kazın bakalım ne olacak. Tabii kazının yönü değişiyor. Bak abi sonuç ne oluyor biliyor musun? Ahlatlıbel'deki bulguların hepsi Atatürk'ün kazılmasını söylediği bölgeden çıkartılıyor. Dönemin arkeologları sırf kendi inatlarından kendi içlerinde para toplayarak ilk kazı yapılan bölgede kazı araştırmasına devam ediyorlar ve hiç bulgu çıkmıyor ortaya. Hadi gel şimdi buradan yak. Ne koyduk şimdilik üstüne? Askerliği geçtik, devlet adamlığını geçtik, çevreciliği geçtik, bir de üstüne arkeoloji eklendi. Ha bunun dışında Çankaya Köşkü'ndeki mimari hadiseyi de unutmayalım. Sanat konusuna gelelim abi. Atatürk, Galip Arcan'ın yazdığı Sırat Köprüsü isimli oyunun açılışına davetli. Oyunu seyrediyor falan. İlk başlarda biraz keyifli ama sonraya doğru kafası bozulmaya başlıyor. Oyun bitiyor. Bana diyor derhal Galip Arcan'ı getirin. Diyor ki oyunu siz mi yazdınız? Evet diyor paşam ben yazdım. Hakkınızda diyor soruşturma başlatıyorum. Bu diyor Vaudeville'in birebir oyununun çevirisi. Nasıl belirtmezsiniz? Ya arkadaş hangi ara gittin? Hadi tarih kitabı okudun, onu okudun, bunu okudun. Ulan Vaudeville'in eserini nereden okudun ya? Facebook iletisini okumaya üşeniyorsunuz kardeşim bugünlerde. Bir düşünün ya, savaşın, buhranın, kabusun ortasında tiyatro oyunlarını açıp okuyacaksın. Bir de üstüne diyeceksin ki kardeşim bu oyun çalıntı. İlk resim sergisini o açıyor Türkiye'de. Heykel sanatında dinin etkisini ortadan kaldırıyor. Hadi varalım sinemaya. Yine beyniniz yansın. Cezmi Ar'ın çektiği filmde başrol oyuncusu Mustafa Kemal Atatürk. Ve Cezmi Ar'ın kendi anılarından diyor ki ulan koskoca Atatürk var karşımızda, ben diyor nasıl diyeyim öyle yap böyle yap. Cezmi Ar deliriyor sete çünkü herhangi bir e, yönlendirme yapamıyor. Paşa çağırıyor diyor ki bak Cezmi diyor buranın başkomutanı sensin. Ben diyor bu işlerden anlamam. Sen söyle ben yapacağım. Başka yolu yok. Ve Cezmi Ar ilerleyen dönemlerdeki anılarında diyor ki ben hayatımda bu nitelikte bir oyuncuyla bir daha hiç çalışmadım. Yıl bin dokuz yüz otuz yedi Atatürk bir film senaryosu yazıyor. Ben bir inkılap çocuğuyum. Hiç duymadınız değil mi? Çekimi başlıyor ancak ne yazık zaten yıldan tahmin edersin. Ömrü vefa etmiyor ve bu film çekilemiyor. Sonrasında da bu da yine bizim tarihimize karışıyor. Peki gelelim matematik konusuna. Abi Türkiye'nin ilk geometri kitabı yine Atatürk'ün yazdığı bir kitap. Toplamda kırk sekiz tane e, geometrik terimi de hala Atatürk'ün ürettiği haliyle kullanıyoruz. Ha şimdi diyeceksiniz ki ulan çok mu zor, ben de uydururdum. Uydursaydım baba, görelim herkes masaya ne yaptığını koysun. Onları da konuşalım. Benim insanı övmekten yana bir sıkıntım yok ki. Sen büyük işler başar. Burada senin resmini koyalım. Seni konuşalım. Ben gurur duyarım. Dil bilgisine varıyorsun.
Anıtkabir'de Atatürk'ün okuduğu kitaplara bir bakın. Artık o sergi açıldı biliyorsun. Orada Atatürk'ün dil bilgisi üzerine hem de kaç ayrı kaynaktan okuduğu kitaplar üzerine aldığı notlar. İnanılmaz bir şey ya. Konuşma konusunda bu kadar zorlandığım bir başka konu yoktur herhalde ya. O kadar içim içime sığmıyor, o kadar fazla gözlerim doluyor ki. Böyle bir insanı tanımış olmaktan çok büyük gurur duyuyorum. Bir yandan da onu işleyiş halimize bakıp üzülüyorum. Mesela bak hiç duymadın. Minber diye bir gazete çıkartıyor Atatürk. Toplamda elli iki sayı çıkartılıyor bu gazeteden. Şiirler de yazıyor. İlk şiiri bin dokuz yüz sekiz yılında Şanlı Ordu dergisinde çıkıyor. Ama yazarlık deyince sadece bunlar mı var? Film senaryosu yazıyor, tiyatro senaryosu yazıyor. Zaten az önce konuştuk. Geometri kitabı yazıyor, nutuğu yazıyor. El atmadığı bir konu yok. Bak araştırınca göreceksiniz, bu işi bir savaşa dönüştürün, tamam mı? Atatürk'ün ilgilenmediği bir konuya rastlamaya çalışın. Bakalım hangi sonuca varacaksınız. Toplumsal gelişme konusunda yaptıklarını zaten biliyoruz. Ya bir bakıyorsun kara tahta önünde tebeşirle yazı yazıyor. Baş öğretmen diyoruz zaten. Bir bakıyorsun şapka devrimi, kıyafet devrimi bilmem neler yapılıyor. Bir yandan bakıyorsun Türk kadını ve bunların hepsinin bir de kökeni var, tamam mı? Ta bin dokuz yüz on dört yılında başlıyor düşünmeye Türk kadınını nasıl daha aktif hale getirebiliriz diye. Ama neden? Atatürk o dönemde Bitlis Cephesi komutanı. İzzettin Çalışlar'ı çağırıyor yanına, eline bir not veriyor. Ve not kağıdında şöyle diyor. Bu savaş biter bitmez Türk kadınının özgürleştirilmesi adına bir takım girişimlerde bulunmalıyız. Şimdi var ya hani içimizde Atatürk'ü sevmediğini açıkça dile getiren ve hatta bir televizyon programında vardı ya, Atatürk'ü sevmemek mümkün mü falan diyordu abla böyle. Hani bu memlekette Atatürk'ü sevmemeye izin var mı? Ulan gerizekalı, izin alman gereken bir durum yok. Atatürk'ü eğer sevmediysen bak bunun başka bir çözümü yok. Yeterli bilgin yoktur. O dönem kadının var olmadığı bir dönem. Bak sosyal statüsü yok. İzinsiz sokağa çıkması yasak. Kadın insan değil henüz. Hani seçme ve seçilmekten bilmem neden bahsetmiyorum. Atatürk'ün Türk kadınını yüceltme adına ilgisi nereden doğuyor diyecek olursan tabii ki orada Türk kadınından da bahsetmek lazım. Bak sadece Türkiye'ye, sadece Atatürk'e değil abi. Kurtuluş Savaşı döneminde dünyayı şaşırttı Türk kadını ya. Şimdi hangilerini analım? sekiz yaşında Tuğgeneral olan Nezahat'ten mi bahsedeyim abi size? Beyler bayanlar, sekiz yaşında Tuğgeneral diyor. Dönemin erlerinden bir tanesinin annesine yazdığı mektupta şöyle bir içerik var. Diyor ki Nezahat'in babasıyla olan konuşmasını duyabilseydin bugün neden burada olduğumu anlardın. Counter Strike oynamıyoruz burada bak. Evimizde oturmak zor geliyor. sekiz yaşında ufacık bir kız çocuğunun Tuğgeneral yapılmasından bahsediyorum. İşte Atatürk kimleri tanıdı biliyor musunuz o dönemde?
Binbaşı Ayşe Altuntaç'ı tanıdı. Üsteğmen Emine Vardar'ı tanıdı. Üsteğmen Fatma Şimşek'i tanıdı. Üsteğmen Kara Fatma'yı tanıdı. Sen tanıyor musun bu insanları? Bak sekiz Mart'ta sözüm olsun. Sadece Atatürk ve kadın üzerine saatlerce konuşuruz burada. İki tane isim vereceğim size. Araştırın. Neleri eksik yaptığımızı görün. Haçin katliamından Melek Hanım'ı araştırın abi. Mutfak projesi ve Zekiye Hanım'ı araştırın. Bu bahsettiğimiz ve sayamadığımız isimlerden dolayı Atatürk Türk kadınını tanıdı ve Türk kadınının olması gereken konumu daha yıllar öncesinden gözleyip bununla ilgili ilk adımları attı. Samimi söylüyorum, bir Türk kadınının gerekli bilgiye sahip olduğu halde Atatürk'ü sevmemesi gibi bir şey mümkün değil ya. Hafsalam almıyor. Bir de ekonomiden bahsedelim abi. O da eksik kalmasın. bin dokuz yüz on dokuz yılında bir sterlinin Türk parası karşılığı altı yüz beş kuruş. Açın bak. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında bak tam on dokuz yıl sonra bir sterlinin karşılığı altı yüz on altı kuruş. Hani şimdi bugünlerde böyle gözünü açıp kapıyorsun, altının doların değeri hop zıplıyor, hop aşağı çekiliyor, hop bir daha zıplıyor ama biz hep kaybediyoruz ya. on dokuz senede değişim on bir kuruş. E şimdi ekonomiden biraz anlayanlar falan diyecek ki mazeret olarak işte para basımı vesaire. bin dokuz yüz on dokuzdan bin dokuz yüz otuz sekize kadar geçen on dokuz yıllık süreçte banknot basımındaki artış yüzde sekiz ama bak Kasım öncesi dört ayda artık sağlığından dolayı Atatürk ekonomiyle ilgilenemediği dönemde sadece dört aylık süreçteki artış yüzde on beş. Ölene kadar da bekleyememişiz. Yine aynı dönemde bin dokuz yüz yirmi dokuzu artık Sağır Sultan biliyor. Dünyanın büyük buhranı Amerika ile başlayıp her tarafı duman eden muazzam bir küresel ekonomik krize giriyor dünya. Bu dönemde büyük buhrandan zarar görmeyen memleket var mı? Var. Bahsedilen dönemde kişi başına düşen gelir Türkiye'de yüzde ellinin üstünde artmış. Enflasyon eksi değerlerde. Ve gelelim işin son noktasına. Hani değer bilmemek diyoruz ya, bak bin dokuz yüz yetmiş altı yılında UNESCO'da Rus bir delege diyor ki bu yüzyılın sadece siyasi veya askeri değil en büyük ve tek lideri Mustafa Kemal Atatürk'tür ve bizim UNESCO olarak bu konuda bir kutlama yapmamız lazım. dokuz yüz seksen bir yılı geliyor ya, işte bin dokuz yüz seksen bir yılını Atatürk yılı ilan etmek üzerine bir öneride bulunuyor ve bir İsveç delege de kalkıp diyor ki ne alaka yani bütün memleketlerin liderleri için kutlama mı yapacağız? Bunun üstüne yine Rus delege diyor ki sanırım genç arkadaşım henüz Atatürk'ün kim olduğunu bilmiyor. En nihayetinde UNESCO'nun o dönem yüz elli iki üyesi var. UNESCO tarihinde tektir oy birliğiyle bin dokuz yüz seksen bir yılı Atatürk yılı ilan ediliyor. Bu konuyla ilgili birçok kutlama vesaire yapılıyor. İsteyenler araştırır. UNESCO'nun Atatürk'le alakalı yayınladığı büyük metinler var.
Kültür antropoloğu unvanı verilmiş bir insandan bahsediyoruz. UNESCO'nun yüz elli iki ülkesinde kutlamalar yapılıyor demek isterdim ama yapılmıyor. yüz elli bir ülkede kutlamalar yapılıyor. Bir tanesi hariç. Hangisi? Ben söylemiyorum. Siz zaten cevabı anlamışsınızdır. Neden söylemiyorum? Çünkü bu utanılacak bir şey. Evet bak çok net olarak söylüyorum. Bu yerin dibine girilecek bir konu. Evet abi. Sözü kapatıyorum artık. Oldukça da uzun oldu. Elimden geldiği kadar kısa tutmaya çalıştım ama bu konu üzerine hakikaten günlerce konuşuruz. Genel karakterinden bahsetmiyorum. İşte dünyanın Atatürk'le alakalı çok muazzam bir görüşü var. İşte atıyorum Churchill çıkıyor diyor ki yanımda bir Atatürk olsaydı sizin yerinize. İşte iki bin yılında Amerika Başkanı çıkıyor diyor ki bu yüzyılın bir tane lideri vardır, o da Atatürk'tür. İşte Haiti Cumhurbaşkanı mezar taşına yazdırıyor gibi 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 bak sayısız örnek var yani. Peki bütün bunların arkasındaki sır ne abi? Onu düşünen var mı içinizde? Atatürk'ün kendi sözü var. Diyor ki çocukken elime geçen her iki kuruştan bir tanesini kitap okumaya ayırdım. Var mı içinizde abi kitap okuyan? İşte abi öyle olunca da hiçbir şey olmuyor. Cahillik erdemdir deniyor ya, işte onu diyen bir bok yemiş, herkes cahilliğine sebep buluyor. Cahillik erdem falan değildir. Senin cahilliğin bir başkasına faydalıdır. Sen bunun farkına varamıyorsundur. O yüzden de cahillik erdemdir der, çıkarsın işin içinden. Bu sayede bir başkası sana kabul ettirmek istediğini çok daha rahat kabul ettirir. Sen de mal gibi hayatını yaşamaya devam edersin. Bu kadar uzun konuşmayı planlamıyordum ama bu konuda beni bırak günlerce konuşayım. Sadece yirmi üç Nisan bayramını kutlamak adına böyle bir şeyler çekelim. Birazcık da bilmediğiniz yönleriyle Atatürk'ü konuşalım istedik. Biraz bir şeyleri açıp okumaya teşvik edebildiysem ne mutlu. Umarız hoşunuza gitmiştir video. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Seviyoruz sizi.